Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta elmas olmayı, ay pardon, gizemli olmayı deneyeceğiz. Şimdi şöyle alalım. Neyse elması tuttuk. Gizemli olmayı deneyeceğiz. Olamıyoruz bir türlü. Şöyle alalım. Bakın. Tamam. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım bakalım. Bakalım yapabileceğiz mi? Yasak yedim. Soygun da bence yasaklayabileceğim. Bakalım bakalım yenebileceğiz mi? Şöyle yasakladı. Çekeriz. Bakalım yenebileceğiz mi? Ne olacak sonunda? Bakalım bakalım ne olacak? Ne seçti? Darryl seçti. Spike'ı. Bunlarda iki tane hiper şarjı var. Edgar seçti. Ne seçiyor? Tamam, bizde iki tane hiper şarjı var. Karşı takımda da iki hiper şarjı var şu an. Ve 3 oldu. Üçü de hiper şarjı. Bu arada hiper şarjı göstermiyor. Hiper şarjı da olabilirler ama hiper şarjlar galiba. Neyse şimdi başlayalım bakalım. 5, 3, hadi gidelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi beğenileri de almayı istiyorum. Şöyle girdik. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım. İstiyorsanız bir tık açtım. Şöyle oraya saldırak. O bayağı saldırdık. Bayağı güzel saldırdık. Bizim Spike çok oynamıyor gibi. Bakacağız yapmaya çalışacağız. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Ben her zaman maça giriyorum böyle birkaç kere sürekli denemeye çalıştım. Olmuyor. Hadi Squeak. Squeak iyisin. Squeak bu arada bayağı şey yaptı. İyi oynadı. Squeak'e yardıma gideceğim.
Arkadaşlar 27 düşürdük. Bayağı 14 oldu. Yani bayağı çıldırdık şurada. Hayvan gibi kastı. Ölme. Ah be. Vallahi gizemli olmak istiyorum ama bizimkileri de çok daldılar. Arkadaşlar bizimki bayağı gitti. Bir kaldı. Bizimki bir. Yes be. Oha, bizimki bir kaldı. 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar kaybedeceğiz diye çok korktum. Bizimki bir kaldı. Nasıl yaptılarsa bir kaldı. Ondan sonra bizim Squeak galiba vurdu aradan. Patlattık. İyi yaptık ama bayağı iyi şey yaptılar lan bunlar da. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kaldı bizim kasanın canı. Öyle kaybedeceğiz diye korktum bayağı. Ah be. Neyse 64 güzel. Yine de biliriz. Ama çevirebilirler. Şuradan kaçacağım ama. Şöyle atladık. Arkadaşlar hiper şarj oldu. 49 oldu bizimki 84. Ay pardon 89. Gidelim gidelim bakalım ne olacak. Bazen hiper şarjı var, sıkıntı olacak diyecektim. Ama bende de var. Dal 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 dal. Aldık. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde yendik. 2-0. Yenebildik. Arkadaşlar az kaldı. Bu arada altın 3 oluyor. Gördüğünüz gibi altın 3 de olacak. Gizemli olmak istiyorum ya. Arkadaşlar zaten benim arkadaşlarım oynayabiliyorlardı. Yani onlar, yani bir kişi şey yapmıştı, elmastan sonra yükseltme istiyor. Orada benim arkadaşım yükseltmişti. Bayağı bir gitti yani, yükseltti. Bütün karakterleri 12 tane karakter istiyordu. Onları yükseltti. Oynayabiliyordu. Elmas bir de elmas 2 oldu en fazla. Ben şimdi gene onu geçtim. Ben her zaman geçiyorum. Elmas 3'üm.
Yani artık gizemli olmak istiyorum. Sabahtan beri uğraşıyorum bu arada. Elmas 3'tüm. Elmas 2'ye düştüm. Elmas 1'e düştüm. Elmas 2 oldum. Gene elmas 3 oldum. Şimdi bir dedim belki şansımı oynarım diye. Takılıyordum öylesine boş boş. Dedim bari belki şey yapardım. Şansıma olurum dedim. Ben de şey yapmak istedim yani. Arkadaşlar hangi karakteri yasaklayak? Tam bir yasaklayak. Ben bu arada onunla oynayacağım. Edgar'la oynayacağım. Edgar zaten hiper şarj olduğu için seviyorum yani. Güzel. Frank de güzel. Aslında ben Frank'i yükseltmem lazım. Ya da Mortis'i. 7 seviye ikisi de 8-9 yapmak lazım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Seçtim Edgar'ı. Ama arkadaşlar karşıda hiper şarjlı Frank var. Spike var. Bizde Jesse var. Leon var. Bir de ben Edgar. Karşıda da bir tane efsane var. Bizim takımda da bir tane efsane var. Adam ne seçecek bilmiyorum ama kesin yeneceğiz. Rahat yeneceğiz bu arada. Yok ya, değiştirmeyeceğim. Bak sen. Değişmek istiyorum çünkü benimki hiper şarjsız. Bu hiper şarjlı. Daha iyi. Ben böyle kalayım, daha güzel olur. Arkadaşlar almamız lazım. Bir iki tur daha kazansam gizemli oluyorum. Ama işte çok korkuyorum arkadaşlar. Gizemli olmak istiyorum. O kadar korkuyorum ki. Oha ya. Çok güçlüler lan bunlar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar verme. Hayır, aha tuttular. Vur ultiyle, aferin. Ah be. Ama biz kesin kaybedeceğiz arkadaşlar. Yenme ihtimalimiz yok. Yenme ihtimali yok ki. Of. Bunlar zaten çok güçlü. Al sen de onu. Bunu karşıya verme lan.
At kanka. At. Attık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bakalım bakalım alabileceğiz mi? Ne direktman bastı ultiyi nedense. Anlamadım ama. Tamam, aldım çok iyi bir şekilde. Aha. Ah be. Ölüyordu. Arkadaşlar. Şöyle. Hey, onu vuramadım ya. Ama vursana girmez zaten. Tutmuş zaten. Bayağı iyi gidiyor. Güzel iyi. Bayağı güzel şu an. Almak lazım. Hayır. Kötü oldu biraz. O bayağı kötü oldu bu arada arkadaşlar. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, tutabilir miyiz? Hayır. Hadi. Ne, tam yenildik. Oo, atamadı. Arkadaşlar atamadı. Atamadı. Çok değişik bir şekilde atamadı. Yani nasıl atamadığını bilmiyorum. Atamadı. Çok iyi bir şekilde yiyorduk, yedik. Ah be. Uzatmalara gitseydik keşke. Neyse 1-0. Yeni çevirme şeyimiz var. Şimdi çevirmemiz lazım. Şöyle şuraya geçecek. Bayağı iyi oynamamız lazım. Ben şöyle şuraya geçeyim. Diyecektim de geçsem olur ki ya. Oğlum bari şey koymaz.
I could do this if I wanted to.
Bakın tutmanız lazım. Ama tutmanız lazım. Ben burada Of, kaybettik ya. İşte çok zor. Yani bir gidiyoruz bir geliyoruz. Anlamıyorum ya. Arkadaşım da oynuyor. Tek oynayacağım ben, değil mi? Bir tane olamadık ya. Sinir etti beni. Hadi biz başladık ya. Kıracağım ben şunu. Kıracağım var ya. Nereye saklayayım? Bunu kırayım, saklayacağım. Nerede kırayım? Nerede lan?
Frank nerede? Ha, yok Frank. Ya, yasakladım şunu. Ne yapayım arkadaşlar videoda. Yani Pam'ı yasakladım bu hiçbir şey. Tamam. Aha. Tamam abi, biz Nita seçti bir de. Ama orada onlarda da. Oğlum ya, çok sıkıntı olacak. Rosa bayağı sıkıntı arkadaşlar. Rosa zaten arda arda ulti basıyor yani. İçimizden geçiyor. Ölmüyor. Yani ölüyor pardon. Üçümüzü öldür öldür yani, o güçlü. Çok güçlü bir karakter. Aşırı güçlü. Arkadaşlar neyse, video bu kadar olsun. Görüşürüz.